Merhaba arkadaşlar, eğer triger kayışını değiştirmek zamanıdırsa, eğer kötü bir şekilde isinmişse veya çartlar varsa gergiyi gevşetmeniz gerekir. Bu civatadan isiniyoruz ve bu sonundan değil. Bu gergi maka- makarasını tutar. Burada hatırlamanızın gereken en önemli şey kayışın kasanaklar etrafında olan pozisyonudur. Burada hatırlaması gereken en önemli şey kayışın kasanaklar etrafındaki pozisyonudur. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beğenin, kanala abone olun. Merhaba arkadaşlar. Motoru çalıştırırken aşırı ıslık, tahrik kayışının taşlanması varsa bu silindirler yağlanabilir. Tabii ki ciddi bir sorun yoksa bunlar V D yardımı ile alınabilir. Bundan sonra her şey sessiz çalışmalı. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like etmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Eğer arabanın kendisi hızı kazanıyorsa bunun birkaç nedeni olabilir. Bunlardan biri burada yatıyor. Pedala bastıqdan qaz kələbəyi valfı açılır. Herhangi bir neden dolayı sıkışırsa araba ivme kazanmaya başlar. Sadece bu elemanı yağlamalı ve gaz kələbəyi valfını təmizləməliyiz. Ve bunlardan sonra makina iyi çalışır. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like etmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Geri dönüş mekanizmasının amortisörünün rakorunu sökmek için, örneğin üst rakorunu değiştirmek için bu civatayı sökmemiz ve manşonunu değiştirmemiz gerekir. Ancak alt yağ kesesini değiştirmek için bunun çözmemiz gerekir.
Şimdi bu civatayı ve sonradaki ilk civatayı sökmek amortisörünün almamız gerekiyor. Arkadaşlar bu kılıfı değiştiririz, bastırırız, sonra yenisini bastırır. Bu taraftan manşon aynı şekilde değişir. Kolayca çıkarılır. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olun, like etmeyi unutmayın.